Manisa'nın Turgutlu ilçesinde 3 gündür kendisinden haber alınamayan Alzheimer hastası 75 yaşındaki Yadigar Özcan için tüm ekipler seferber oldu. Jandarma, AFAD, AKUT ile ANDA arama ve kurtarma ekipleri tarafından yapılan Özcan'ın kaybolduğu yer ile Çepni Bektaş, Çepnidere, Çatalköprü ve Irlamaz kırsalında drone ve iz takip köpeğiyle de arama çalışmaları gerçekleştiriliyor.
Tayfun, Tayfun, ben Ümit.
Ümit abi, Levent Hoca şu an tam tel örgü hizasında. Dayandı.
50 metre daha ileri giderse tam tel örgüler var. Tel örgülere kadar dayanalım hocam.